Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Doğu Türkistan üzerine sivil toplum faaliyetleri yürüten bir kuruluş sosyal medya üzerinden bize mail atarak ulaştı ve bu konu hakkında oluşturmaya çalıştıkları kamuoyu faaliyetine destek vermemizi istediler. Duyarlılık açısından ve toplumun bu konuda bilinçlenmesi açısından biz de bir iki kelam etmeyi kendimize vazife gördük tabiri caizse. Doğu Türkistan üzerine Çin ile Türkiye arasında iki bin on yedi yılında imzalanan Suçluların İadesi Anlaşması var ve bu anlaşmanın bu sene yürürlüğe girmesi bekleniyor. Eğer bu anlaşma yürürlüğe girerse maalesef Çin'in istediği her Doğu Türkistanlıyı, her Uygurluyu Türkiye'ye iade etmek zorunda kalacak. Ve kamuoyunda da görüldüğü üzere, daha doğrusu görülmediği üzere Azerbaycan Karabağ üzerine uzun uzun konuşanlar bu konu üstünde konuşmuyor. Veya sol kesimde Kaz Dağları için ya da başka başka şeyler için sosyal medyada çalışmalar yapanlar bu konu hakkında konuşmuyor. Ya da Suriye hakkında konuşan İslamcılar bu konu hakkında öyle ahım şahım bir çalışma yapmıyorlar. Yani Allah rızası için arkadaşlar, öyle şeyler anlattılar ve öyle şeylerden bahsettiler ki gerçekten insanlığımdan utandım. Yaklaşık iki milyon insandan bahsediliyor ve bu iki milyon insanın toplama kamplarında tutulduğu söyleniyor. Bunlara akıl almaz işkenceler yapıldığı söyleniyor ve yani kadınlara tecavüzden tutun, erkeklerin kısırlaştırılmasından tutun, insanların dinden uzaklaştırılmasından tutun birçok zulümler yapıldığı belirtiyor ve bunlar delilli ispatlı bir şekilde kendi sitelerinde, kendi sosyal medya adreslerinde gösteriliyor. O yüzden hepinizden rica ediyorum. Herkes elinden geldiğince bu konuyu duyursun. Doğu Türkistan'a sessiz kalınmaması için, Doğu Türkistan'daki zulümlere sessiz kalınmaması için ve Doğu Türkistanlılara sahip çıkılması için böyle bir kamuoyu çalışması yapılıyor. Siz de elinizden geldiğince Allah rızası için buna destek verin. Bir şey yapamıyor musun? Dua et yani. Veya Facebook'un mu var? Paylaşım yap. YouTube'un mu var? Bu Doğu Türkistan'la alakalı bir video yükle. Twitter'ın mı var? Bir tweet at bu konuda. Veya Instagram'da ya da Telegram'da ne kullanıyorsan o konu hakkında Doğu Türkistan üzerinde duyarlılığı geliştirecek çalışmalar yapmak hepimizin üzerine vazifedir. Arkadaşlar, Allah rızası için bunu söylemek istiyorum ki bu her Müslüman üzerine bir vazifedir. Çünkü İslam'da biliyorsunuz zulme rıza zulümdür ve Ali radıyallahu anh da dediği gibi zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. O yüzden dilsiz şeytanlardan olmayalım, zulme susan zalimlerden olmayalım. Doğu Türkistan'daki mazlumların yanında olalım. Mazluma dini sorulmaz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan biz bunu öğreniyoruz. Mazlumla Allah arasında hiçbir perde yoktur. O yüzden elimizden geldiğince bu konuda duyarlılık gösterelim. Herkes elinden geldiğince sosyal medyasından bu konuda çalışma yapsın. Doğu Türkistanlılar iade edilmesin, Uygurlular iade edilmesin ve onları zalim, tağut, firavun ve yeryüzünün gördüğü en büyük zulümkar devlet olan Çin'e verilmesini elimizden geldiğince engelleyelim. Hiçbir şey yapamıyorsak bile dua edelim. Şimdi inşallah videoya geçebilirsiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli arkadaşlar. Bugün inşallah hakkımda atılmış bazı iftiralara kısaca cevaplar vereceğim. Dikkat ettiyseniz eleştirilere cevap vereceğim demedim. Çünkü ben eleştirilere açık bir kişiyim ve eleştirinin insanı hiçbir zaman geriletmeyeceğini, tam tersine eleştirilere kulak kapatmanın insanı gerileteceğini ve insana zarar vereceğine inanıyorum. Hatta mütemadiyen kendime öz eleştiri de yapıyorum ve buna uygun bir takım değişiklikleri istişareler neticesinde Allah'a tevekkül ederek alıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizler yaklaşık bir senedir, bir seneden biraz fazladır YouTube'da çeşitli faaliyetlerde bulunuyoruz ve YouTube'un arama motoruna Abdulkadir Polat yazdığınızda göreceksiniz ki bir sürü kişi bizim hakkımızda video yapmış. Yani ateistlerden tutun, Caferilerden tutun, Sofilerden tutun, IŞİD'cilerden tutun, El-Kaidecilerden tutun, hak yayıncılarından tutun, Cemalettin Kaplancılardan tutun. Yani bir sürü farklı cenah bizim hakkımızda videolar yapmış ve bunlar içerisinde hakikaten de gerçek olmayan ve iftira olan bazı şeyler var ve bu bir yerden sonra insana zarar veriyor. İnşallah bugün bunları kısaca izale etmek istiyorum ve bunları tek tek inşallah ele almak istiyorum. Öyleyse başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, Eskişehir'de Odunpazarı'nda sanayinin orada oturan bir vatandaş var. Bu vatandaş DAEŞ terör örgütü üyesi veya sempatizanı. Tabi ona sorsan kesinlikle DAEŞ'le falan alakası yok. Bu kişilik bizim bir videomuzu kırparak bunu bütün her yerde paylaşmış. Instagram'da, Telegram başta olmak üzere birçok sosyal medya adresinde, YouTube'da, Facebook'ta vesaire paylaşmış ve öyle bir sesi kırpmış ki hakikaten de dinlediğiniz zaman bu ne ya diyorsunuz. Biliyorsunuz bizim amacımız devlet kurmak, devlet yıkmak, rejimi değiştirmek, şeriatı getirmek falan değil yani. Biz kendimize bu öz eleştiriyi birkaç sene evvel yaptık. Dediğim gibi ismine vesaire gerek yok. O kendisini çok iyi biliyor. Bizim hakkımızda yayınladığı videoda şu şekilde bir cümlemizi kırpmış. Devlet kurmak, devlet yıkmak, rejim değiştirmek, şeriatı getirmek gibi bir amacımız yok şeklinde bir parçayı kırpmış. Ve insanlara da gösteriyor. Aa bak işte Abdulkadir Polat şeriat düşmanı falan şeklinde böyle bir algı oluşturmuş. Ve ciddi ciddi insanlar da buna inanmışlar ne yazık ki. Yani bu doğru olsa, gerçek olsa hiçbir şekilde cevap vermem, bu benim düşüncemdir derim. Ben nasıl ki benimle aynı düşünmeyen insanlara saygı gösteriyorsam insanların da bana bunu göstermesini beklerim veya eleştirilere kulak tıkarım. Ancak ortada bir iftira var. Birincisi, bizim amacımız arkadaşlar davet yapmaktır. Yani Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette de emrettiği gibi emir bil maruf nehyanil münker yapmaktır.
Şeriat getirmek, devlet kurmak, devlet yıkmak, bunlar bir aciz kul olarak bizim hedefimiz veya amacımız değildir. Bizim amacımız sadece davet yapmaktır. Ve arkadaşlar şunu samimi bir şekilde söylemek istiyorum ki bugüne kadar İslam ümmeti içerisinde kim şeriat getirmek, devlet kurmak gayesiyle çıktıysa o işin sonu feşel ve fecaatle bitmiştir. Olan Müslümanlara ve İslam coğrafyasına olmuştur. Mesela Türkiye'deki yakın geçmişe bakacak olursak Hizbullah, öyle değil mi? Veya Orta Doğu'da en yakın DAEŞ bizi de mağdur etti. Veya ondan önce El-Kaide gibi gibi bu örnekleri arttırabiliriz. Yani kim biz şeriat getireceğiz, biz devlet kuracağız diyorsa onun işin sonu fecaatle bitiyor. Oysa ki bir müminin, bir Müslümanın alim olsun veya sıradan biri olsun görevi, amacı emr bil maruf nehyanil münker yapmaktır. Önce kendi nefsine, sonra ailesine, arkadaşlarına, ahbaplarına vesaire. Yani bir Müslümanın amacı devlet yıkmak veya şeriatı getirmek veya böyle boyundan büyük işler kesinlikle değildir. Zaten ipin ucu bundan sonra kopuyor arkadaşlar. Allah için bugünkü İslam coğrafyasına bakın ve bana bu hedefle yola çıkıp da başarılı olan bir örnek gösterin. Var mı? Yok. Dolayısıyla bizim amacımız emr bil maruf yapmaktır diyoruz ve zaten o videoda da bunu belirtmiştik, bunu anlatmıştık. Ancak bu Tevhidi Paylaşımlar isimli Telegram kanalı üzerinden IŞİD propagandası yapan arkadaş bizim hakkımızda öyle bir çalışma yürütmüş ki insanlar bu konuda bir yanlış anlamaya varmışlar, yanlış anlamaya varacak bazı düşüncelere kapılmışlar. İnşallah bunu bu şekilde ifade etmiş olalım. Dediğimiz gibi bizim amacımız emr bil maruf nehyanil münker yapmaktır. Ve bizim hiç kimseyle problemimiz yoktur. Yani ne devletle, ne cemaatlerle, ne tarikatlarla, ne başkalarıyla kesinlikle kimseyle hasım değiliz, düşman değiliz. Biz düşüncemizi söyleriz fikir özgürlüğü kapsamında. Deriz ki kardeşim biz tevhid ehli Müslümanlarız, şuna inanıyoruz. İsteyen kabul eder, isteyen kabul etmez. Bu şekilde devam ederiz. Amacımız da sadece bu. Bugün de amacımız bu. Bundan elli sene sonra da amacımız bu olacak. Kesinlikle hiç kimseye Allah'ın izniyle, Allah'ın keremiyle maşalık yapmayacağız ve hedefimiz, amacımız şeriat getirmektir diyenlerin vardığı o kötü akibete inşallah biiznillah bizler varmayacağız. Dediğimiz gibi birinci düzeltmemiz gereken buydu. Bu Tevhidi Paylaşımlar isimli Telegram kanalının admininin attığı iftirayı bu şekilde izale edelim. Bunların peki hedefi ne arkadaşlar? Yani neden böyle bizim hakkımızda bir çalışma yaptılar? Ki biliyorsunuz IŞİD'çilerin bizim hakkımızda yaptığı videoların haddi hesabı yok yani. Sosyal medya adreslerime, mail hesabıma, hatta evime kadar bir sürü birçok tehditleri var. Bunların amaçları elhamdülillah Allah Azze ve Celle bizleri riyadan, kibirden muhafaza etsin. DAEŞ'i ideolojik olarak, teolojik olarak Türkiye'de biz bitirdik elhamdülillah. Onların gerçek yüzünü ortaya koyduk. Onların kendi ses kayıtlarıyla, kendi görüntüleriyle, kendi belge, bilgi ve dokümanlarıyla onların itikatlarını ortaya koyduk. Ve onlara o kadar fazla zararlar verdik ki artık içinden çıkılamayacak bir hale geldiler ve en son çare olarak tehdit boyutuna vardılar.
Son olarak da şunu istemiyorlar. Gelen, bana gelen mesajlarda genelde hep şöyle geçiyor. Ebu Ubeyde hakkında konuşma. İşte Ebu Ubeyde hakkında video yapma vesaire şeklinde. Ancak biz elhamdülillah hiçbir zaman baskılara ve tehditlere boyun eğmedik ve bundan sonra da hiçbir zaman eğmeyeceğiz. İnşallah, biiznillah eğmeyeceğiz ve Ebu Ubeyde hakkında da video yapacağız. Yani arkadaşlar bu IŞİD'ciler hakikaten Ebu Ubeyde'yi o kadar büyütüyorlar ki, yani Ebu Ubeyde'yi tanımasam diyeceğim ha tamam bu böyle söyledikleri gibi bir adam, subhanallah yani. Bizim tevhid ehlinde zaten genel olarak böyle bir kusur var. Böyle insanları şişirtmek, böyle insanları e, abartmak gibi bir kusur var bizim tevhid ehlinde. Ancak biz dediğimiz gibi buna karşı çıkıyoruz ve e, insanların abartılmasından doğan zararların önünü almak istiyoruz. Hani bir söz vardır ya, her gördüğün sakallıyı dede zannetme veya işte bir şey görünce hemen elinde tuzlukla onun peşinde koşma diye. Hakikaten bizim tevhid ehlinde böyle bir durum var yani. Bir şey gördüklerinde direkt peşinden tuzlukla koşuyorlar. Ebu Ubeyde meselesinde de inşallah gereken ayrıntılı bilgiyi vereceğiz. Ve IŞİD'in son sırtını dayadığı Ebu Ubeyde kalesini de Allah'ın izniyle yıkacağız. O zaman da göreceksiniz ki böyle abartılacak bir durum yok yani. Hakikaten ben de bir zamanlar bu hataya düştüm. Örneğin ben lisedeyken Raid Salah çok meşhurdu. Kendisi biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk sekiz Kudüs Hareketi'nin kurucusudur ve şu an İsrail'de cezaevindedir. İnsanlar onu öyle bir abartıyorlardı, öyle bir şişiriyorlardı ki yani o zamanlar benim gözümde böyle acayip büyümüştü ve Ankara'ya geleceği söylendi. Bir söyleşiye katılacağı söylendi. Ben de o zaman bu söyleşiye katılmıştım. O zaman Raid Salah'la konuşma fırsatı buldum. İmzasını alma fırsatı buldum ve onunla konuştuğumda bir iki soru sordum. Yani benim kafamdaki o alim, evliya falan o bütün algı bir anda eriyip gitmişti. Keza yine aynı şekilde hayatımda böyle insanların çok şişirdiği ve bu sosyal medya algısına kapılıp o adamla birebir görüştüğümde onun normal sıradan biri olduğunu fark ettiğim çok fazla vaka yaşadım. Tabii bunları burada zikretmek istemiyorum. Bizim tevhid ehlinde de böyle bir şey var arkadaşlar. Yani emin olun mesela biz böyle duygusal konuşsak, böyle altan eşit, böyle cellabiye falan giysek, böyle sakalı böyle uzatsak, emin olun bizde de aynısı olur ama biz kesinlikle buna karşıyız. Gerçekçiyiz ve gerçekçi olmanın faydasına inanıyoruz. E tabi gerçekler de acıdır yani arkadaşlar. E, körler ülkesinde görmek ve görür olup insanları görmeye davet etmek biraz zordur. Uykudan uyandırdığınız insan size tepki verebilir, bu çok doğaldır. Netice itibariyle bu IŞİD'in tehditlerinin boşa çıkacağını ve inşallah bu IŞİD'cilerin bizim videomuzu kırpıp bir algı çalışması yürütmelerini de bu şekilde belirtmiş olalım. Dediğimiz gibi bizim amacımız devlet kurmak, devlet yıkmak falan değil. Bizim hiç kimseyle bir problemimiz yok. Ne devletle, ne hükümetle, ne başka başka gruplarla, cemaatlerle vesaire hiç kimseyle problemimiz yok. Bizim tek amacımız davet yapmaktır. Tevhid davetinde bulunmaktır ve emir bil maruf nehyanil münkerde bulunmaktır. Her zaman da amacımız inşallah bu olacak. Çaba bizden, tevfik Allah Azze ve Celle'dendir.
İkinci mesele ise arkadaşlar bu meşhur küfür ses kaydı. Bizim muhaliflerimiz e, genelde bize cevap verirken yine bu iftirayı çok kullanıyorlar. Özellikle bunu Genç Hoca yapıyor. Genç Hoca hakkında biliyorsunuz iki tane video yaptık ve diğer Cübbeli Ahmet, Hüseyin Çevik vesaire bunlar hakkında da güzel videolar yaptık. Bunların bize verdiği ilmi cevaplar olmadı. Hepsini münazaraya çağırdık ama hiçbiri münazaraya gelmedi. Ve münazaraya gelmedikleri gibi iftira attılar. Örneğin bundan yıllar önce bir tecavüzcünün onunla konuşmamda kaydettiği bir ses kaydı var. Ben o adama küfür ediyorum. Ve bunu alıyorlar, paylaşıyorlar sanki yeniymiş gibi. İnsanlar da bunu yeni zannediyorlar. Ve bu Genç Hoca veya diğerleri de bunu ciddi bir şekilde kullandılar, istismar ettiler. Ancak arkadaşlar şu unutulmamalıdır ki insan öfke anında söylediği sözlerden hesaba çekilmez. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öfke anında eşini boşayan bir adamın boşamasının geçersiz olduğunu söylüyor. Yani bu küfür sözleri, adama sövmem falan doğru olmayabilir ama o anki verdiğim refleks böyleydi ve adamın sesimi kaydettiğini bilmiyordum. Yani şu zaviyeden bakmanızı inşallah tavsiye ediyorum. Ben bu ses kaydını adam ortaya attığında hayır bu benim değil diyebilirdim değil mi? Derdim hayır kardeşim bu benim ses kaydım değil, konuyu kapatırdım. Ama ben samimi bir şekilde böyle tabiri caizse erkek adam gibi, delikanlı gibi dedim ki evet kardeşim bu benim ses kaydım dedim. Bir daha olursa aynı küfürleri yine ederim dedim. Ancak bu da yanlış taraflara çekildi. Hatta Genç Hoca e, geçen bir video yayınlamış. Videosunda diyor işte bu Selefilerin tağut diye bahsettikleri şey C I A'nin sitesinde var falan. <laughs> Subhanallah. Hakikaten bu Genç Hoca neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum yani. C I A'nin sitesine girin arkadaşlar. Orada Kur'an-ı Kerim de bulacaksınız. Hatta Kur'an-ı Kerim'in yüz sekiz dile tercümesini yayınlamışlar. Hatta Resulullah'ın hayatını yayınlamışlar ve Resulullah'ın hayatını anlatan ne kadar kitap varsa onları da paylaşmışlar. Aynı C I A'nin sitesinde Tevrat var, İncil de var. Anglikan Kilisesi hakkında bilgilerden tutun, Protestanlar vesaire hepsine dair bilgiler var. Adamların işi bu yani. Dolayısıyla aa bak C I A'nin sitesinde böyle bir şey var o zaman bunlar batıldır demek çok büyük bir yanlış yani, büyük bir safsata. Dediğim gibi arkadaşlar yani o anın verdiği bir, o anki heyecanın, o anki öfke birikiminin verdiği bir patlamayla o sözleri sarf ettim ve dediğim gibi inkar edebilecekken onları kabul ettim. Ben bu erdemliliği göstermişken muhaliflerimizin bunu sanki yeniymiş gibi lanse etmeleri ve bunu sanki böyle benim kültürüm veya benim tarzım buymuş şeklinde yansıtmaları hoş olmadı. Bir kısas yapmak istedim bu tecavüzcü pis aşağılık herife. Doğrudur yanlıştır, o bu kısmı tartışılır. Ancak bu konuyu uzatmamak gerektiği kanaatindeyim ve bunun peygamberin hayatında da sahabenin hayatında da örnekleri olduğunu zaten daha evvel zikretmiştik. Diğer mesele ise İbrahim Atabey meselesi. İbrahim Atabey hakkında bize mahkeme açtıkları videoya biliyorsunuz mahkeme kararıyla engel getirttiler.
Mahkemenin seyri hakkında şu an bir gelişme yok. Ancak onlara da yaptığımız bazı çalışmalar zorlarına gitmiş. Yani kendileri İslam'a hakaret ederken, Allah'a hakaret ederken, peygamberimize, peygamberimizin eşlerine ve ümmeti Muhammed'e hakaret ederken iyi. Ama biz onlara cevap verince bizim videomuzu engelliyorlar. Yani burada ben bir adalet göremiyorum arkadaşlar. Onların hiçbir videosu engellenmiyor, hiçbir videosu YouTube'dan kaldırılmıyor. Ama bizim videomuza mahkeme kararıyla kaldırılma şerhi getiriliyor ve video izlenmiyor. Yani bu gerçekten adaletsizliktir ve gerçekten büyük bir haksızlıktır. Ancak biz İbrahim Atabey'in söz konusu kaldırttığı videoyu diğer kanalımıza yükledik. Onun da açıklama kısmını linkte aşağıda bırakıyorum. Oradan isteyenler izleyebilir. O mahkeme süreci de şu an devam ediyor. Herhangi bir gelişme yok. Bir gelişme olursa inşallah ben sizi bilgilendiririm tekrar. Diğer meselede ise avukat Onur Güler'in bizim hakkımızdaki meşhur videoları bazı muhaliflerimiz tarafından sık sık kullanılıyor. Daha evvel avukat Onur Güler'e iki video ile cevap verdik. Bu iki videoyu da mahkemeye vererek mahkeme kararıyla kaldırttı. O yüzden cümlelerimi dikkatli seçerek kullanmak istiyorum ki bu videoyu da kaldırtmasın. Arkadaşlar söz konusu videoda abartıldığı gibi bir durum yok. Benim hakkımda yirmi iki buçuk sene hapis isteniyordu ve bazı ifadeler verdim. Bu ifadeler neticesinde ben hariç herkes beraat etti. Ben de şu an gördüğünüz üzere hayatıma devam ediyorum. Yani o kadar abartıldığı gibi durumlar söz konusu değildir. Velev ki böyle bir şey olsa bile Allah Azze ve Celle insanın son haline bakar. Siz de insanın son haline bakıp ona göre karar verin. Bu konunun da bu kadar böyle dallanıp budaklanmasının nedenini ben açıkçası anlayamadım yani. Müslümanlar açısından problem yok. Elhamdülillah tevhid ehli Müslümanlar meseleyi zaten biliyorlar. İkrahın ne demek olduğunu, ikrah altında yapılacak fiiller vesaire bunu biliyorlar. Ama art niyetli insanların bunu böyle sürekli ısıtıp ısıtıp ön plana koymaları e, hakikaten hoş değil ve artık bir yerden sonra kabak tadı vermeye başlıyor. Ve e, öyle de bir algı oluşturuluyor ki sanki ben böyle piyasaya yeni çıkmışım falan gibi. Arkadaşlar ben yirmi sekiz yaşındayım. İlahiyat Fakültesi okudum. İstanbul Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi okudum. Ve uzun bir süredir bu piyasanın içerisindeyim. Yani sizin birçoklarınızın videolarını izlediği adamlarla ben kendim oturup kalktım yani. Ve geçmişte de gerek gazetecilik tecrübelerim, gerek yazarlık tecrübelerim ki benim kendi yayınladığım bazı kitaplar var. Yazarlık tecrübelerim ve başka başka tecrübelerim var. Bu noktada insanlar bazen öyle bir algı oluşturuyorlar ki sanki ben böyle yeni yetme biriyim, böyle yeni çıkmışım, böyle cahilmişim falan. Gerçekten bunlar çok gülünç şeylerdir. Tabii yani eleştiri olur, eleştiriler normaldir ancak iftira oldu mu o işin tadını tuzunu kaçırıyor. Netice itibariyle Allah Azze ve Celle'nin peygamberi olan İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmışlar yani. Allah'ın peygamberi olan Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atmışlar. Yahya Aleyhisselam'ın başını kesmişler. Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit etmişler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapmadıkları işkenceyi bırakmamışlar. Sahabelere yapmadıkları işkenceyi bırakmamışlar. E tabii ki bizi de eleştirecekler. Bu çok normaldir. Bize de iftiralar atacaklar. Tıpkı peygambere attıkları iftiralar gibi. Sen atalarımızın dinini yalanlıyorsun, sen delisin, sen mecnunsun vesaire şeklinde ona da iftiralar attılar.
Böyle iftiralar normaldir ancak buna bir e, cevap vererek bizi seven, bize e, hüsnü hal ile, hüsnü zan ile bakan e, değerli dostlarımıza bir izahat yapmış olmak istedim. E, ve bunları böyle bu şekilde kısaca belirttim. E, İnşallah adil olmak, adaletli olmak lazım. Kendi adıma, şahsım adına konuşuyorum. Ben bir adamla aynı düşünmüyor isem bile o adamın düşüncesine saygı gösteririm. Ancak o bana hakaret veya iftira ederse o zaman o saygı biter ve karşılık verme hakkımı kullanırım. Genel itibariyle de mesela genç hoca dedik değil mi? Hakikaten genç hocanın adil biri olmadığını düşünüyorum. Yani sadece bizim özelimizde değil. Mesela hadis inkarcılarına cevap veriyor. Adamların söylemediği sözleri sanki adamlar söylemişmiş gibi anlatıyor. Veya başka başka videolarda olduğu gibi. Ama bütün bunlara rağmen ben genç hocayı mesela yolda geçerken göreyim, merhaba merhaba yaparım yani. Benim için çok önemli değil. Ben bir adama inancım gereği sen kafirsin diyorsam bu demek değildir ki senin canın, malın, namusun haşa helaldir vesaire. Bu manaya gelmiyor yani. Kafir demek yani inkar eden manasında. Kur'an'da hani kafir inkar eden demek ya. Yani sen Allah'ın şu ayetini inkar ettin. Ne oldun? İnkarcı neydi? Kafir demekti. Sen Allah'ın şu ayetine kafir oldun. Dolayısıyla kafirsin yani diyorum. Ancak benim ona kafir demem onun düşmanı olduğum anlamına gelmez. Bu sadece bir örnekti yani. Genel manasıyla da böyle. O yüzden kendim kişisel olarak böyle yobaz biri olmadığım veya böyle softa bir bakış açısına sahip olmadığımı belirtmek istiyorum. Eleştirilere açık olduğumu ancak iftiralara kapalı olduğumu beyan etmek istiyorum ve Allah için eğer biz teolojik bir takım deliller getiriyorsak, yani ayetler, hadisler getiriyorsak bize cevap verildiğinde de aynı ayet hadis üzerinden cevap verilmeli. Felsefede biliyorsunuz arkadaşlar bir kavram var. Ad hominem diye bir kavram var. Düşünceyi eleştiremeyince düşünce sahibini eleştirmek. Bu tarih boyunca sürekli kullanılmış bir kavram olmuştur. Mesela bir devlet başkanını adam yenemiyor, ona iftira atıyor. Veya felsefi bir düşünceye sahip olan bir kişiyi düşünce olarak yenemiyor, o şahsa iftira atıyor. Bu geçmişte birçok alimlerin başına da geldi. O yüzden cevap verildiği takdirde mutlu olabileceğimiz bir durumdayken iftira atılması doğru değil. Netice itibariyle Allah'tan korkmak lazım. Bu dünyanın bir de yarını var. Allah Azze ve Celle insanı hesaba çekecek ve diyecek ki benim örttüğümü sen niye açtın? Benim bağışladığımı sen niye insanlara tekrar ishar ettin? Veya sen neden adama iftira attın, olmadık şeyleri söyledin? Hakikaten yani olan bir şey olsa gam yemeyeceğim arkadaşlar. Yani diyeceğim ki tamam böyle bir şey oldu, Allah affetsin. Ama olmayan bir şeyi söylemeleri gerçekten de üzücü oluyor ve bizim insanlara yapmadığımız bir şeyin bize yapılması hoş olmuyor. Bu genç hoca özelinde de böyle veya İbrahim Atabey denen kişi üzerinde de böyle veya o IŞİD'çiler üzerinde de böyle veya Onur Güler üzerinde de böyle. Genel itibariyle bu böyledir.
Tabii arkadaşlar ez cümle şöyle bir algı oluşmasın. Biz e, mükemmel olduğumuz için bu yola çıktık. Bilakis mükemmel olduğumuz için bu yola çıkmadık. Mükemmel olmak için bu yola çıktık ve gayemiz, hedefimiz, amacımız Allah'ı razı etmektir. Bunun dışında başka bir hedefimiz, amacımız yoktur. Tabii ki hatalarımız olacaktır, tabii ki yanlışlarımız olacaktır. Bütün bunları yapacağız ki doğruyu bulabilelim diye. Geçmişte yaptığımız hatalar olmasaydı bugünkü doğruları bulabilir miydik? Bulamazdık. Kendi adıma düşünüyorum mesela. Hata yapmasaydım bugünkü doğruları bulabilir miydim? Bulamazdım. Hani Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ya وَعَسَى أَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَى أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ وَاَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Yani sizin şer bildiğinizde bir hayır, hayır bildiğinizde bir şer vardır. Bunu Allah bilir, siz bilemezsiniz. Hakikaten mesela hapis. İnsan bunun çok kötü bir şey olduğunu düşünüyor. Ya işte işkence, dayak, şu bu falan filan. Ama günün sonunda bir bakıyorsun ki sana birçok şey öğretmiş. Bu bir örnekti sadece veya başka başka örnekler. O yüzden bu iftiralara cevap verdikten sonra biz hiç hatasız mükemmel insanlarız algısı da inşallah oluşmasın. Ee, diğer mesele de bize WhatsApp üzerinden görüşlerinizi sunabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz inşallah. WhatsApp numaramızı da buraya bir yere inşallah bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaranızı paylaşımlarımızdan haberdar olmak için de telefonlarınıza kaydedin ve paylaşımlarımızı görmeniz için e, telefonunuza kaydettikten sonra bize mesaj yazın. Kaydet diye mesaj yazın. WhatsApp hattını neden açtık onu da kısaca söyleyelim. Biz diğer piyasadaki davetçiler gibi böyle ulaşılmaz olmak istemiyoruz arkadaşlar. Tam tersine ulaşılabilir olmak, şeffaf olmak istiyoruz ve şeffaf olduğumuzu da herkese göstermek istiyoruz. Yani biz gizli saklı iş yapmıyoruz. Bakın biz tabiri caizse dolap çevirmiyoruz. Biz şu hedefler, bu hedefler, şunların bunların peşinde değiliz algısı oluşturmak için böyle şeffaf davranıyoruz ve ulaşılabilir olmak istiyoruz. Bu yönüyle de tabii güzel yorumlar alıyoruz. Kibir perdesini kaldırdığımız için gerçekten çok güzel yorumlar geliyor. E, tabii ulaşılmaz olmak kişinin nefsine hoş gelse de Allah Azze ve Celle'ye hoş gelmez. Bu yüzden buna karşı çıktık ve inşallah her zaman da karşı çıkacağız. Dediğimiz gibi WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir de arkadaşlar biz video yayınladığımızda şöyle bir şey oluyor. Yani bizim haterlarımız var. Ve bu haterlarımız biz hangi videoyu yayınlarsak yayınlayalım direkt videoya dislike atıyorlar. Yani bu IŞİD'ciler, El-Kaideciler, Talibancılar, Hariciler, Mürciyeler, Cehmiyeler, Cercisiler, tarikatçılar, ateistler vesaire vesaire. Bunlar biz hangi videoyu yayınlarsak yayınlayalım direkt dislike atıyorlar. Yani her videoda fix yüz tane dislike'ımız var. Ee, sizden rica ediyorum Allah rızası için videolarımızı daha geniş kitlelere ulaştırabilmemiz için videolara like atın arkadaşlar. İmkanı olanlar da yorum yapsın. Yani like attığınızda, yorum yaptığınızda başınıza bir sıkıntı gelmez yani, rahat olun. Videolara like atın ki bir emek var. Yani şu an mesela bu videoyu izleyen sen şöyle düşünüyorsun. Aa ne kadar kolaymış video çekmek. Kolay değil işte. Yani videoyu çekmek bir dert, renderlamak bir dert, editlemek bir dert, sonra onu yüklemek bir dert, bir de onun paylaşması var vesaire bir sürü şey. Yani bu aşama böyle zannedildiği gibi bir saatte oldu bittiye gelmiyor.
Hatta geçen bir arkadaşla konuşmamız oldu. Kendisi burada video çekmek istedi. Dedi ki sen bir şeye karışma hocam. Ben video çekeceğim ve bunu senden yayınlamanı rica edeceğim. Ben de tamam dedim. Saatlerce uğraşmasına rağmen yapamadı, başaramadı. Yani oradan görüldüğü gibi değil. Kameranın karşısına geçmek, konuşmak vesaire. Ve bunun birçok insan bizim gibi tabiri caizse bahtlı değil, yani bizim gibi şanslı değil bunun üniversitede eğitimini alsın. Diksiyon eğitimi, el hareketleri, kol hareketleri, ses tonlaması vesaire. O yüzden zor ve inşallah bu bütün çalışmalarda bir emek var arkadaşlar. Mesela bir video yapmadan önce sayfalarca not alıyoruz, ezberler yapıyoruz. Bunun arka plan aşaması var, bunun yükleme aşaması var, yapım aşaması var vesaire. O yüzden bu emeğin karşılığı olarak da Allah'ın rızasını temenni ediyoruz ve Allah'ın rızasını umarken de hep birlikte yapmayı istiyoruz. Öyle ya, Peygamber aleyhissalatü vesselam ne diyor? Müminler bir vücudun azaları gibidir, değil mi? Yani ben bu vücudun diliysem sen de gözüsün, kulağısın, elisin, ayağısın, kalbisin, ciğerisin, her şeysin yani. O yüzden hep birlikte daha güzel yarınlara, daha güzel bir geleceğe gitmek için inşallah herkesin elinden geleni yapması gerekiyor. O yüzden videolara inşallah like atın. Fırsatınız varsa, zamanınız varsa da yorum yapın. Tabi yorumdan kastım da böyle beş saat yazı yazın demiyorum yani. Şu işaret var ya, bu işareti atsanız da olur. Bir de arkadaşlar bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Aşağıdaki abone ol kısmının yanında zil işareti var. O zil işaretine tıklayın ki videolarımız yüklendiğinde size ulaşsın. Allah Azze ve Celle bizi bu yolda muvaffak kılsın. Bizi daima kibirden, riyadan, ucuptan, enaniyetten korusun. İnşallah hep birlikte daha güzel günlere tevhide ulaştırırız ve umulur ki kıyamet günü Allah Azze ve Celle'ye hesap verdiğimizde hep birlikte bu işi başarmış olarak alnımızın akıyla cennet alaya girmeyi başarırız. Sadece bu videoda değil, genel olarak bütün videolarımızda eğer benim sözlerimde bir iyilik ve güzellik varsa bu Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Bir kötülük veya eksiklik varsa da bu nefsim ve şeytandandır. Bu yönüyle her zaman yorumlara, eleştirilere açık olduğumu belirtmek istiyorum. Ancak iftiralara kapalı olduğumu da belirtmek, beyan etmek istiyorum. Bu kanal benim kendi babamın malı değil arkadaşlar. Bu kanal hepimizin kanalı ve biz burada Allah rızası için insanlara tevhidi anlatmak gayesindeyiz. Peygamber Efendimizin tertemiz gayesini anlatmakla yükümlüyüz ve Allah'ın üzerimize farz kıldığı emir bil maruf nehyanil münkeri yapmakla yükümlüyüz. İnşallah bunu yaparken de hep beraber başaracağız. Yani atıyorum hoşunuza giden bir video olur, onu paylaşın. Veya hoşunuza giden bir video olur, yorum yapın. Veya ona beğeni atın ki daha geniş kitlelere ulaşabilelim. Yani bugün ateistlerin yedi yüz bin kişilik kanalları var YouTube'da. beş yüz bin kişilik, dört yüz yetmiş bin kişilik kanalları var.
Ve öyle alakasız kanallar on milyonlarda, yedi sekiz milyonlarda ki bizim verdiğimiz bu emeklerin karşılığında hala böyle yüz bin için çaba göstermemiz biraz üzücü oluyor açıkçası. O yüzden burada yapması bizden, yayması da sizden diyelim inşallah. Böyle bir görev dağılımı yapalım. Allah Azze ve Celle sizlere ve bizlere rahmet etsin, ayaklarımızı dini üzere sebat ettirsin. Bildiğiniz üzere mesele Müslüman olmak değil, mesele Müslüman ölmektir. Bir de son olarak inşallah şunu belirteyim. Bazı arkadaşlar mesaj yazıyorlar. Gerek WhatsApp'tan gerek de sosyal medya adreslerimden. WhatsApp'tan rahat yüz kişi böyle mesaj atmıştır yani. Hakkını helal et diyorlar. İşte biz senin hakkında kötü konuştuk vesaire. Bunlara niye konuştunuz falan demeden direkt helal olsun diyorum. Ve arkadaşlar bunu da beyan etmek istiyorum ki eğer böyle bir hak helalliği isteyen olursa ben hakkımı helal ediyorum. Kimin de hakkına girdiysem o da hakkını helal etsin inşallah. Bizim amacımız nefsani bir takım şeyler değil, Allah'a razı etmektir. Allah Azze ve Celle imanımızı ve imanlarınızı daha da ziyadelendirsin, güzelleştirsin inşallah. Allah'a emanet olun. Ben gerçekten Allah için hepinizi seviyorum ve Allah Azze ve Celle'nin de sizi sevmesini temenni ediyorum. Allah Azze ve Celle her birimize iman üzere yaşayıp iman üzere ölme nimetini nasip eylesin. Vesselam.